Tamam. Geçti.
Sonra da bunu da yaptı.
Her şey için kendini suçlama. Yani birisi para verdi, diğeri aldı. Yapmasalardı. Ama yani kendini sorumlu hissetme.
Ama hissediyorum. Eğer ben hasta olmasaydım annemle ilişkim böyle olmayacaktı. Benim için o kadar çok mücadele verdi ki çok yoruldu. Çok yıprandı. Bazen diyorum ki yani keşke normal olsaydım. O zaman beni sevmesi daha kolay olurdu.
Saçmalama. Seni sevmek zor mu sanıyorsun? Hiç değil. Yani tam tersi. Çok kolay. Bakışın, gülüşün, utandığında gözlerini kaçırman, bir şey hoşuna gittiğinde yere bakıp tebessüm etmen, hızlı hızlı yürümen, sırt çantanı nazikçe koyarken saçlarını savurman. Ben sana yüzlerce şey sayabilirim. Seni biraz tanıyan hiç kimse seni sevmeden duramaz.
Aras!
Sen bekle, dur. Efendim anne.
Bugün Derya'yı ara, buluşup konuşun. Derya ile evleniyorsun. En kısa zamanda nikahınızı, düğününüzü yapacağız.
Bir sakin ol. Nefes al. Çünkü şu an bayağı saçmalıyorsun.
Melike ile olanı biliyorum. Bu rezilliğe ses çıkarmıyorsam eğer bir tek sebebi var. O da ailemin parçalanmasını istemiyorum.
Yengem mi söyledi?
Kimin söylediğinin ne önemi var? Önemli olan benim çatımın altında senin kuzeninle konuşturma beni. Bu rezaletten kurtulmanın bir tek yolu var. Hemen evleneceksin. Sakın bana hayır deme.
Aras.
Ne oldu?
Yenge bir konuşabilir miyiz?
Şu an şart mı Aras?
Evet.
Peki konuşalım. Aslı bekle sen, geliyorum ben.
Annem gitti mi?
Evet gitti. Aslı. Annen zamanla atlatacaktır. Üzülme, tamam mı? Benim biraz Biricik'le konuşmam lazım.
Tabii siz gidin.
Annemi bu yaşında üzmekten başka ne faydası olabilirdi söylediğinin?
Ha, sırf annen üzülmesin diye kızıyorsun yani. Seni apar topar evlendirmeye kalktığı için paniklediğinden değil.
Bak yenge hiç kimse beni zorla evlendiremeyecek. O yüzden bu yapmaya çalıştığın şey işe yaramayacak.
Göreceğiz bakalım.
Ben Aslı'dan uzak duruyorum. Daha ne istiyorsun benden ya?
Yalan söylüyorsun bana. Daha dün gece terasta beraberdiniz. Gördüm sizi. İlk geceden kızımın odasına dayanmışsın. Eğer ona dokunduysan Aras.
Yenge benim öyle bir niyetim olabilir mi Allah aşkına ya? Sadece konuştum.
Ne konuştunuz?
Doğruymuş. Evlatlıkmış.
Reyhan da bilmiyor tabii ki. Bayağı ölen kızının yerine başka bir bebeği koymuşlar. Kim bilir hangi annenin çocuğu. Melike de bunu öğrendi. Aras bunu Reyhan Hanım'a söylemeyeceğiz değil mi? Çok üzülür. Bu konuyu da kapatalım artık gerçekten.
Söylemeyeceğim.
Ne demek söylemeyeceğim?
Aramızda çünkü.
Benim kızımla senin aranda benim bilmediğim hiçbir şey olamaz. İşte tam da bu yüzden evlenip gitmek zorundasın bu evden.
Yenge anlıyorum ama anlıyorum. Bütün bunları Melike ile aramda yaşanan şeylerden dolayı yapıyorsun ama o gece gördüklerin zannettiğin gibi bir şey değildi.
Ben ne gördüğümü çok iyi biliyorum.
Gerçekten Melike'nin ruh halini şimdi çok iyi anlayabiliyorum. Neden öyle bir şey yaşandığını da anlayabiliyorum. Ama...
Sen benim ölmüş kızıma bir de suç mu atıyorsun?
Hayır, hayır bak öyle bir şey demek...
Aras tamam. Ben seni tanıdığımı sanıyordum ama seni hiç tanıyamamışım ben. Yazıklar olsun gerçekten. Aslı, iyi misin canım? Aa. Annene üzüldün tabii. Yani seni o lafları söylemeye mecbur bıraktığı için kızgınsın, haklısın. Ben buradayım canım. Ben buradayım. Ben yanındayım. Hadi kalk odana gidelim de dinlen biraz.
Ee, yok. Yok hayır. Ee, biz Sezin'i görmeye gidecektik.
Tamam. Madem öyle istiyorsun. Hadi.